Aleyküm. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi hiç kimse yok. Burada görüyorsunuz. Merhabalar. Hadi ya. Sizinle sohbet ederek videoya başlamak istedim. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şimdi bak arkadaşlar, siz hep YouTuber'cılar ne yapardı? Oyun oynardı. İyi. Bak böyle size bakacağım. Size bakarken de bak şurada siz var. Şu alttaki şey, şu hemen siz gözükmüyor ama şuradaki şeyle kamerayla bana bakıyorsunuz. Merhabalar. Şimdi arkadaşlar bu bak ben şu an abone olmayı, like atmayı olmayı unutmayın. Bu seriler gelmesi istiyorsanız. Bismillahirrahmanirrahim. Zaten yakarım. Oo. Güzel ağrıyorsun. İnşallah ölmem. Allah. Hemen size hemen bakıp geleceğim. Selam arkadaşlar. Hem oyundan çıkıp gelmiştim. Yoksa hemen şurada gezeyim. Azıcık. Hoş. Karanlık oldu. Vallahi arkadaşlar burada ses geliyor. Ne yapsam? Ama burada kameramı kap. Görüşmek üzere. Bay bay. Ben gidiyorum. Bay bay. Evet. Yok yok yok. Arkadaşlar şimdi videomu çekiyorum. Bir tane ses. Bıktırdınız. Çeke çeke. Steve çekerim. Hayır. Uuu çeker. Please çeker.
Altı. Şuradan da altı. Ben parkur yapayım. Arkadaşlar, parkur videoları da gelsin mi ya? Yahu ben pro o ağacın dibine. İki tane ağaç var galiba. Ama bir tane ağaç, iki tane gibi geliyor. Aa, düştü yazık. Hissediyorum. Yakınlarda bir tane köy var. Hissediyorum arkadaşlar. Yoksa yok. Burada. Kaç tane? 8, 9. Uy, uy, uy. İnek, inek, inek. Allah. Sen git git. Allah Allah. Keriz. Ulan gel. Allahu Ekber. Arkadaşlar, ben edit yapamayacak. Böyle öldürüyorum. Ödümü bir tane piç gibi takıldım bana. Arkadaşlar, piç piç valla takıldı. Hemen piçten kurtuldum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. La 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 la. Sıkılırsın. Yok. Yine yakıram. Arkadaşlar, şimdi bu ağacı kestim. Şu normal ağacı kestim. Bir de biter arkadaşlar diyorum.
Geçtim. Hayır. Hayır ya. Bu kazanacak galiba. Yoksa eşek öyle. Ama bir bakın. Kurt saldırmasın. Arkadaşlar, burada videom bitiyor. Abone olmayı unutmayın. Hadi. Böyle videolar gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar, hadi bay bay.